İstanbul'daki kendi iki merkezimiz varken standarttaki eğitim programını, müdahale programını
Osman. Bana bak. Zili ver. Harikasın. Harikasın.
Sembol.
Osman buraya bak. Lego'yu ver.
Osman. Lego. Lego. Bravo. Zil harika. Sembol. Evet. Burada bak. Elini indir. Aferin sana. Hayır bak. Lego burada. Lego. Bravo. Sembol tahtanı ne kadar iyi kullanırsan o kadar şahane.
Elimde kalsın burası.
Evet. Takip ediyor zaten bak.
Evet.
Gözü orada.
Aha.
Üç, dört.
Dört.
Süper. Çevir. Bekle. Sana ver.
Hocam.
Harika eşledin. Süpersin. Ayakkabıyı eşle. Çok güzel eşledin ayakkabıyı. Kazağı eşle. Harikasın. Süper eşledin kazağı. Kazağı eşle. İşte bu kadar harikasın sen. Süper eşledin kazağı. Dur. Harikasın. Ve ödül. Say bakalım. İki.
İsteyen hocam.
Eşin devam et bebeğim. Ne istersin? Sen ayakkabıyı çok güzel eşledin. Harikasın. Sembol.
Eğitim ortamı mükemmel. Çok iyi bir ortam tasarlanmış, planlanmış. Otizmli çocuklara hizmet vermek için çok uygun bir ortam geliştirmiş. Her şey hazır. Materyaller, terapistler, eğitim çocukların ihtiyaçlarına göre desenlenmiş ve planlanmış. Tabii ortamı hazırlamak ve terapistleri programın içine yerleştirmek yetmiyor. Önemli olan iyi bir müdahale programı geliştirmek. Yani her çocuğun ihtiyacına göre programı revize edip, desenleyip sonrasında çocuğun gelişimini takip edip güncellemek ve bunları bilimsel standartlara uygun e, datalarını toplayıp grafikleştirmek ve gerçekten çocuğun gelişimini objektif bir şekilde ispat etmek. Buraya ilk geldiğimizde tabii çocukları tek tek gözlemleyip değerlendirmeye, çocukların var olan becerileri neler, yani şu an hali hazırdaki becerileri neler, bir yıl, bir yıl içinde çocukların nereden başlayıp nereye gidebileceklerine dair bir kabataslak bir yol haritası çizmek, sonra onların birer, bireyselleştirilmiş eğitim planlarını tasarlamak ve başlangıçta neyle başlayıp Onların gelişimini nasıl takip edeceğiz? Bunların grafiklerini nasıl tutacağız? Ve sonrasında süreci nasıl kontrol edip nasıl yöneteceğiz üzerine bir gözlem yapıp gün içinde kendi aramızda bunu tartıştık ve sonuca vardırmayı hedefliyoruz. Öncelikle biz her hafta buraya geleceğiz ve burada çocukların gelişimini ve eğitimcinin mesleki becerilerini geliştirmek için belirli gözlemler yapıp onlarla hizmet içi eğitimler yapacağız, çocuklarla çalışacağız, onların neye ihtiyaçları olup olmadığına karar vereceğiz ve programı revize edip güncellemeye devam edeceğiz. Bu istisnasız her hafta gerçekleşecek ve her hafta çocukların gelişimiyle ilgili datalar toplanıp onlar grafikleştirilecek.
Dünya standartlarına uygun ve bilimsel geçerliliği kanıtlanmış olan A B A eğitim modelini Diyarbakır'a getirdiği için öncelikle buradan Yılmaz Bey'e teşekkür ediyoruz. B B Akademi ile anlaşmamız süresinde buradaki A B A eğitim modelini, uygulanan A B A sistemini en üst seviyeye getirmek ve dünya standartlarına uygun bir şekilde devam ettirmeyi istiyoruz. Bu konuda gerekli çalışmaları yaptık. Arkadaşlarımız geldi, değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Daha iyi bir seviyeye getireceğimize inanıyoruz. Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'da zaten bu denli kapsamlı bir e, otizm eğitim merkezi yok. Eğitimin e, ön plana çıksın diye e, gerekli denetimlerin çok sıklıkla yapılması gerekiyor. E, bu konuda biz e, istiyoruz yapılsın, hatta gelip başta bizim de yapsınlar. Çünkü biz her şeyi prosedürlerine uygun bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Nasıl, memnun musunuz?
Ben çok memnunum. Yani iyi ki geldik, iyi ki buradayız diyorum. Haritanın göbeğinden ve meyvelerini de topluyoruz. Sadece dört ay oldu.
Çok şükür.
dört ay içinde bile geçtiğimiz üç senede elde edemediğimiz başarıyı elde ettik çok şükür.
Ama gördüğümüz kadarıyla da aferin. Çok güzel de götür. Ee, bende mesela sen nerede zirve diyeceksin? Bende zirve daha güzel.
Hı hı.
Ne kadar güzel olursa olsun daha güzelini aramak işimizdir.
Zirve nasipte.